Yeni başlayanlar için Sonla Yüzleşme Rehberi. Yazan Shoshana Berger. Seslendiren Funda Başak. İlk yudum. Bu kitapta neler var? İnsanların hemen her zaman en büyük korkularının başında gelir. Kimse onun hakkında konuşmak, hatta düşünmek bile istemez. Mesele nefesimizi kesecek, düşüncelerimizi felç edecek kadar güçlüdür. Ölümden bahsediyorum. Onun hakkında düşünseniz de düşünmeseniz de bir gün hem siz hem de sevdikleriniz ölecek. Bunu sizi rahatsız etmek için değil, kabullenmenin ve üzerine konuşmanın ölümü kolaylaştırdığını ifade etmek için söylüyorum. Çünkü sizi neyin beklediğini bilmek, vakti geldiğinde hazırlıksız yakalanmamanıza B J Miller ve Shoshana Berger tarafından kaleme alınan Yeni Başlayanlar İçin Sonla Yüzleşme Rehberi, hayatı yaşamak ve ölümü kabullenmek üzerine pratik tavsiyeler, ölüme karşı hazırlıklı olmak için ihtiyacınız olan önerileri içeriyor. Ölümü düşünmek korkutucu geliyor olsa bile bunu yapmanızın hayatınıza olumlu katkıda bulunacağına söz veriyoruz. Bu kitaptan şunları öğreneceksiniz. bir. Ölümcül bir hastalığınız olduğu haberini aldığınızda kendinize zaman ayırın. iki. Eşyalarınızı temizleyerek, sırlardan ve pişmanlıklardan kurtularak, arkanızda sevdikleriniz için anlamlı bir şeyler bırakarak ölüme hazırlanın. üç. Sevdiğiniz birini kaybettiğinizde kendinize baskı uygulamayın. Bırakın keder içinizden akıp gitsin. Ölüme hazırlanma yollarından bazılarını öğrenerek ona dair korkularınızdan kurtulmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. İkinci yudum. Ölümcül bir hastalığa yakalandığınızı öğrendiğinizde işleri ağırdan almak en iyisidir. Hem annemin hem de babamın ebeveynleri hayatlarının bir döneminde kansere yakalandı. Yaklaşık on yıl önce babam da yakalandı. Haberin gelmesiyle gerçekten sarsıldım. Olanları sindirebilmem için biraz zamana ihtiyacım vardı. Ancak böyle kendimi toplayabilirdim. Bu pek çok kişinin ilk başta kaldıramayacağı kadar ağır bir olay. Olayları sindirmek ve kendinizi toparlayabilmek için zamana ihtiyaç duymak sizi kötü biri yapmaz. Babamla ilgili haberi aldığımda dünyanın öbür ucundaydım. O dönemlerde yaşadığım Man Adası'nın sahiline gittiğimi ve düşündüğümü hatırlıyorum. Ölümcül bir hastalıkla ilgili haber aldığınızda kendinizi güvende ve rahat hissettiğiniz bir yere gidip kafanızı dinlemeye vakit ayırmak en iyisidir.
Kendinize yeterince zaman ayırdığınızı düşündüğünüzde ailenizi ve arkadaşlarınızı arayın. Hem en büyük destekçiniz hem de süreci atlatmanıza yardımcı olacaklardır. Tek başınıza mücadele etmektense onlarla birlikte hareket etmeniz çok daha iyidir. İnternet gibi dış kaynaklara değil de onlara odaklandığınızdan emin olun. Ne durumda olduğunuzu internette araştırmak, içinde bulunduğunuz şartlar açısından iyi bir fikir değildir. Ayrıca sigarayı, içkiyi, aşırı çikolata yemeyi veya herhangi başa çıkma yöntemini bırakmayı düşünmeyin. Bununla başa çıkmanızı kolaylaştıran her şeyle rahatlamaya çalışın. Keskin kararlar almaktan kaçının ve net bir şekilde düşünene kadar herhangi bir tedaviye kalkışmayın. Üçüncü yudum. Ölmeden önce sırlarınızı ve işlerinizi halledin. Sevdiğiniz kişilere anlamlı bir şeyler bıraktığınızdan emin olun. Öldüğünüz zaman yanınızda bir şey götüremeyeceksiniz. Bu yüzden siz göçtükten sonra ailenizi çok fazla uğraştırmamak için işlerinizi kendiniz halledin. Akrabalarınıza vefatınızdan sonra odanızı temizlemek yerine sizi düşünebilmeleri için imkan tanıyın. Ayrıca ileride okuyabilmeleri için sevdiklerinize mektup bırakmak gibi anlamlı şeyler onlara yardımcı olur. Bununla beraber çöplerinizi atın. Sadece onlara bırakmak istediğiniz şeyler kalsın. Büyük anneme ölümcül kanser teşhisi konduğunda eşyalarının üzerine birer parça kağıt yapıştırıp üzerine o eşyanın kime verilmesini istiyorsa o kişinin ismini yazdı. Bunu yapması o vefat ettikten sonra işleri bizim açımızdan çok kolaylaştırdı. Ayrıca büyük sırlarınızı açığa çıkarmak ve hem pişmanlıklarınızı hem de üzüntülerinizi içinizden atmak isteyeceksiniz. Çocuklarınızın bir ilişkiniz olduğunu ve üvey bir kardeşlerinin olduğunu ölümünüzden sonra öğrenmesi acı verici olacaktır. Ve başkalarına yaşattıklarınızdan öldükten sonra kurtulursunuz ama geride bıraktıklarınız onlarla yüzleşir. Bu yüzden özür dilerim ve seni seviyorum gibi şeyleri söylemek çok önemlidir. Dördüncü yudum. Kendinize zaman ayırın ve bir yakınınızı kaybettiğiniz zaman kederin içinizden akıp gitmesine izin verin. Babam ve ebeveynleri kanserden kurtuldular. Annemin ebeveynleri ise o kadar şanslı değildi. Annemin babası ben doğmadan önce hastalığa yenik düştü. Ancak annesinin öldüğü zamanı dün gibi hatırlıyorum. Oldukça acı vericiydi. Benim için yapılacak en iyi şey, sevdiği birini kaybeden herkesin yapması gereken şeydi. Sakin bir şekilde kendimle ilgilenmek. Yas tutmak için kendinize zaman ayırabilirsiniz. Hatta ayırmalısınız. Ağlamak, sinirlenmek veya duygularınız neyi gerektiriyorsa onu yapmak normaldir. Bunu suratınıza çarpan bir dalganın yüzünüzü temizlemesi gibi düşünün.
Annem bir keresinde babası öldüğü zaman kardeşlerinin hepsinin farklı bir şekilde başa çıktığından bahsetmişti. Biri duvarları yumrukladı, biri içine kapandı ve en sonunda Aslan Kralı izlerken çocuk gibi ağladı. Sizin için en iyi olanı yaparsanız duygularınızdan korkmanıza gerek kalmaz. Kaybınızın hemen ertesinde cenazeyi hazırlamak için yapmanız gereken bazı resmi işlemler olacaktır. Bunlar dışında herhangi bir şey için kendinizi yormayın. Sizi rahatlatacak olan neyse onu yapın. İster tüm gece film izlemek olsun, isterse dondurma yemek, neyse onu yapın. Kendinizden çok fazla şey beklemeyin. Babamın annesi öldüğünde ilkokul birinci sınıfın ortasındaydım. Ev ödevlerim ve yaklaşan sınavlarım vardı. Cenazesinin olduğu gün yapmam gereken şeyler hakkında endişelenmektense kuzenlerimle birlikte balık tutmaya gittim. Ev ödevimi bile yapmadım. Bu olanlarla başa çıkmama ve daha çok toparlamama yardımcı oldu. Son yudum. Yeni başlayanlar için Sonla Yüzleşme Rehberi, hayatınız üzerine gerçekten düşünmenizi sağlayacak bir kitap. Ölüme hazırlıklı olabilmek için sıklıkla onun farklı yönlerini düşünüyorduk ve bu kitabın bize kazandırdığı yeni bakış açılarına minnettarız. Okuması bizler için oldukça zordu çünkü sevdiğimiz pek çok insanı kaybettik. Fakat buna rağmen bize kattığı farkındalık için mutluyuz.